Burası Afyonkarahisar. Kaleye çıktık. Kule gibi yerde görüyorsunuz manzarayı. Boyalar, hazine arayanlar, para arayanlar, gömü arayanlar her yere kazmışlar.
Her yere kazmışlar.
Mesela Ali Sema yazmışlar. Bunu yazınca ne görüyorlar mı millet? Seni tanıyorlar. Şurası merkez. Afyon'un.
Asıl merkezi bakalım. Maşallah be, ne güzel manzara ama.
Manzarası çok güzel. Bedestendir, çarşıdır, ambar yolu. Her yeri güzel. Hıdırlı falan, manzaralık yerleri, müzeler falan.
Değil mi? Afyon Müzesi çok güzel.
Çok güzel, aynen.
Ben çok beğendim.
Ben kaç senelik Afyonluyum. Kaleye ilk defa çıkıyorum. Yani çıktığıma pişman oldum. Yazılar, gömü arayanlar, kazılanlar.
Değil mi? Bak şuraya bak. Arapça büyü mü yazmış? Ne yazmış buraya bu?
Aynen.
He. Bak. Buraları ne güzel yapmışlar.
Yani yazıp da elinize ne geçiyor?
Değil mi? Hadi.
Yani kaygan taşlar, kayalar, toprak, kaygan, çamur.
Yavaş yavaş.
Güzel.
Bak yine buralarda.
Bazı yerler yani güzeldi. Bazıları da insanlar sert maddeyle duvarlara ismini kazımış. Gömü aramış. Para, altın.
Evet.
Sonra mesela sevdiği kişinin ismini yazmış.
Evet.
Sanki mesela sevgilisi onun ismini görecek. Görse eline ne geçecek?
Görse sanki olacak değil mi?
Aynen. Şimdi kaleye bir adam çıksa ilk defa. Yani çıktığında pişman olacak. Ben bile oldum ama bir tane adam abi Mavi Balina diye oyundan oyun oynuyor.
Hı. Hı.
Mavi Afyonlu. Sonra Mavi Balina şey diyor. Kendine çık Afyon Kalesi'nden at diyor.
Ha.
Adam atıyor. Öldükten sonra 2-3 gün sonra geçiyor.
Buradan mı attı?
Ailesi de diyor aynen abi buradan attı kendini. Mavi Balina yüzünden. Sonra ailesi de kaleyi kötülüyor. İnsanları soğutuyor. Yani adam kendi şey ediyor.
Nereden atmış?
Tamam. Bayrağın orada.
Bayağı oradan atıyor yani.
Aynen. Mavi balina oyunu yüzüne.
Allah.
Sonra ailesi de hep Afyon'un kalesini falan kötülüyor.
Ailesi mi yapıyor?
Aynen. İnsanlar da yani doyunca çıkmıyor. Çıkmak istemiyor. Öyle.
Basamaklı. Buraya çıkan bir daha ne yapıyordu? Yine bir daha çıkmak istemiyor muydu?
Yok abi, buraya kaleye bir kere çıkan kalenin yolundan 7 sene geçemezmiş.
Kalenin önünden geçmiyormuş ha?
Aynen.
Niye?
7 sene geçemezmiş.
O rivayet nereden gelmiş peki?
Buna bir eskiden çıkanlar diyor.
Atalar. Atalar. Atalar değil mi? Buralara da böyle çaput bağlamışlar. Bir gelenek yaşatılıyor buralarda. Dileğe dile bakalım.
İnşallah kale yıkılmaz sonsuza kadar.